Tülünü yıkadım. Şimdi kanatlarını attım makineye. Şimdi bir yorgunluk kahvesi içelim. Böyle bir kahve yaptım. Burada da Yağmurcuğum istedi. Kuru fasulyem kaynıyor misler gibi bakın. Bak ile ben kuru fasulyemin içine böyle kırmızı biber atarım. Çok lezzetli olur. Şöyle. Ondan sonra buraya da börek yapacak demiştim ya, pırasa böreği. Şöyle içini hazırladım. Bunun içinde kıyma, pırasa, soğan, tuz.
Kol böreği mi oluyor bu?
Kol böreği alacak. Böyle ama elde açacağım kol böreğini.
Tabii.
Elde olacak. Şöyle arkadaşlar bunu da hazırladım. Şimdi kahvemizi içelim, yoğuracağım.
Onu da özel yoğur.
Unum da hazır. Yoğuracağım.
Tamam.
Hamuruna sade sade tuz, göz kararı biraz sıvı yağ alacağım. Çok değil. Şu kadar sıvı yağ. Akmasın şeyi de. Şöyle suyunla yoğuracağım böyle. Sade. Tuz, azıcık yağ, su. Böyle arkadaşlar. Şimdi hamurumu yoğurayım böyle güzel. Bu hamuru yoğurduktan sonra bir yarım saat dinlenecek. Yarım saat sonra göstereceğim yine size. Yuvarlaklarını açacağım. Yağlayacağım. Sonra elde açacağım. Arkadaşlar hemen hamurlarımı merdane ile açtım. Hemen böyle yağlıyorum.
Kaç tane yağ alıyorsun? Beşli mi?
Yo, hepsini yağlayacağım. 5 değil.
Sonra?
Sonra böyle onlar 15 dakika duracak. Sonra elde açacağım. Böyle. Yağın içine de yine tereyağı, sıvı yağ karışımı olacak böyle arkadaşlar. Tereyağlı sıvı yağ karışımı olacak.
Yani hem temizlik yapmışsın bugün hem börek.
Ay bugün sorma sorma sorma, bir yatak odasını yaptım bitirdim, Allah kısmet etsin.
Bir tane ekmek mi istiyorsun?
2.
Başka?
O kadar.
Arabadan kola mı?
Aha.
Sen kafa sallama.
<laughs> Şöyle. Bunları da yağladım böyle. Şimdi hemen elde açacağım arkadaşlar burada. Tezgahın üstünde açacağım. Böyle şimdi hemen hemen açacağım. Kol böreği yapacağım. Şöyle. Tamam şimdi.
Ha, bu da.
Şunları.
Onlar ne?
Bunları yağlamıştım daha önce.
Hı.
Böyle hemen arkadaşlar.
Açmaya mı başlayacaksın?
Aha, açmaya başlayacağım. Şöyle az unlu, burası aslında bir şey olmaz. Unlu. Hemen kol böreklerini böyle. Hamuruna göre arkadaşlar ben bu bezeleri küçük tuttum çünkü tezgahımın üstü küçük. Hemen böyle açacağım arkadaşlarım.
Hı, yaptım.
Şöyle arkadaşlar açtım peçeteyi. Böyle hemen. Elimle açıyorum arkadaşlar. Böyle elimle. Bu pırasa böreği. Kol böreği. Şöyle. Şöyle arkadaşlarım. Şöyle koyuyorum. Yine böyle alıyorum hamurumu. Böyle arkadaşlar şimdi açalım, açayım. Böyle çekeceğim size. Çok güzel açılıyor hamurlar arkadaşlar. Bezelerimi küçük tuttum ki tezgahım küçük olduğu için küçük açıyorum. Çünkü tezgahım küçük. Ama güzel. Ne diyor?
Bayağı açıldı.
Evet. Çok güzel açılıyor böyle ama tezgahım küçük olduğu için hamur bezelerimi küçük tuttum ben. Evet böyle. Bu peçetemle ellerimi siliyorum.
Çok hızlısın anne.
Ay ben çok hızlıyım. Bir an önce olsun bitsin isterim her şey.
Bayağı büyüttün anne.
Aa, benim şeyime çok yapıyorum ben bunu. Severek yapıyorum hem de.
Ben şöyle göstereyim.
Ha, öyle. Çek.
Kendiliğinden bir de burada kabarıyor.
Kabarıyor. Hiç maya yok içinde. Kesinlikle. Ben gösterdim şeylerimi, takipçilerime. Sade un, tuz, azıcık yağ. O kadar. Ama güzel oluyor bu börekte.
Kuru fasulye de yapmış.
Yaptım. Fasulye yaptım. Çünkü damadım Rüzgar seviyor. Çok seviyor. Böyle kalan yağı da hep böyle içine atarım.
Bir tane
Pırasa da bahçemden. Bahçemden pırasa.
bir de kıyma da koyabilirsin biraz.
Kıyma da koydum, evet, kıyma. Kıyma, pırasa çok şey olmasın. Kalanı da belki şeyli yaparız, peynirli yufka kalırsa.
Hı, olur.
Kıyma, pırasa, bir başta soğan doğradım. Onun içine. Bu da böyle. Hem çabuk oluyor hem kolay oluyor. Böyle yapıyorum arkadaşlar.
Unum çok güzel. Böreklik un. Çok güzel açılıyor. Bakın bakın arkadaşlar, bak bak. Böyle çektiğim gibi böyle kendi gidiyor. Bak.
Ama bunu özel biz aldık, değil mi?
Böyle.
O bu.
Evet, evet, evet.
Bir pastaneden aldık biz bunu.
Bu hayır, pastaneden almadık.
Nereden aldık?
Marketten aldık, toptancıdan.
Toptancıdan.
Benim gibi şaşırıyorsun Selin. Ben de akşam şeyleri, kurabiyeleri, pastaları şey diyorum. Marketten aldık.
Hı.
Tam tepsimin şeyine göre şöyle böyle şuraya koydum.
Ay, göremedim.
De şuraya sıkıştırdım. Ötekini de şuraya sıkıştıracağım. Bitecek.
Hı.
Bakın arkadaşlar kabarmış. Çok kabarmış. Ay maşallah maşallah. Aslında bak bunun arkadaşlar, bunun içi şeyinde yok. Şey yok. Kabak pakmaya yok. Şöyle canlarım.
Şurası kabarmış.
Bakmaya yok. Hiçbir şey yok. Şöyle arkadaşlar, şöyle de kalan yağımı üstüne gezdiriyorum. Böyle. Bu kadar. Şimdi fırına veriyorum arkadaşlar. Bu kadar. Böyle.
Kol böreği.
Hemen fırınıma veriyorum. Şimdi fırında pişsin. Böyle pişecek şimdi. Burada da göster turşumu.
Çok güzel. Yeni mi yaptın anne?
Yeni yaptım. Sade lahana, avuç, kırmızı lahana. Beyaz lahana, avuç, kırmızı lahana, sarımsak.
Çok güzel. Bayağı büyük. Kaç litrelik bu?
20. Çok seviyoruz biz turşuları, çok yiyoruz.
Bir damacana yani.
Bir damacana yaptım.
Çok güzel. Şimdi bakalım pişsin bu.
Çok güzel. Şimdi pişsin arkadaşlar. Tamam.
Börekten dumanlar tütüyor şu anda. Açalım bakalım.
Turşularım çok güzel be. Bu turşunun tam turşu kokar. Çık bakalım.
Dur bakıyorum şimdi anne. Evet, çok güzel pişiyor hala. Pişiyor.
Pişmiş o be.
Biraz daha pişmesi lazım bak.
Hadi bakalım. Döndür bu tarafa, bu tarafa daha çok kızarıyor, kızartıyor. Azıcık daha.
Hı, şurası.
Tamam o kadar. Öyle öyle. Tamam öyle bırak.
Şimdi girsin bakalım.
Arkadaşlarım böreğim pişti. Bakın bakın. Bak sesini duyun. Çıt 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 çıt. Duyuyor musunuz? He? Bak böyle. Çok güzel oluyor arkadaşlar böreğim. Bakın çıtını duydunuz mu? Böyle arkadaşlar. Elde açma börek.
Kuru fasulyemiz ısınıyor.
Kuru fasulyemiz. Pilavımız.
Biraz pilav yaptık.
He.
Yine rüzgar yesin diye.
Çok yapmadık pilavı, az yaptık. Böyle arkadaşlar böreğim bu. Kol böreğim. Kaldırayım mı altını?
Biraz ay, çok sıcak ama anne.
Çok sıcak daha. Bak, bakın arkadaşlar, duyun sesini.
Evet anne, şimdi böreklerimiz oldu. Göster böreğimizin içini anne.
Bakın.
Evet, tel tel.
İçi yumuşak, üstü çıtır.
Çok hareket ettirme, görmüyorum.
He.
Neyli mesela bu?
Böyle pırasalı. Pırasalı, kıymalı. Arkadaşlarım, <laughs> şimdi yemek yiyorum. Bu kız da beni sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Bana abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
<laughs> Yağmur. <laughs>
Yağmur geldi bu arada. Teyzem geldi.
<laughs> Söylemedin, Yağmurcuğum geldi.
Ay Yağmurcuğum geldi.
Üniversiteden geldim ben.
Hı hı, geldi Yağmurcuğum.
2 hafta geldik.
Hey.
Böyle.
Abone olmayı unutmayın.